Kızımın yerini söyleyin bana. Ona ne yaptınız? Ne kadar acımasız, ne kadar vahşi insanlarsınız ya.
Aa Roza, sana da laf anlatmak imkansız oldu. Sen böyle değildin canım eskiden. Haberimiz yok diyoruz ya.
Yalan! Yalan söylüyorsunuz.
Roza, kızının kaybolmasıyla bizim hiçbir ilgimiz yok. Evet, onun senin kızın olduğuna inanmıyoruz. Ama nerede olduğu hakkında hiçbir bilgimiz yok. İnan bana Sultan.
İkinize de inanmıyorum. İnanmıyorum. Süleyman. Süleyman ne olur. Süleyman bana kızımı getir. Ne olur.
Tamam canım, getireceğim. Yeter ki sen harap etme kendini.
Ne kadar sulu göz oldun Roza ya. Bak Süleyman söz verdi. Bulacak işte kızını.
Esmer! Esmer! Benimle işleri bitti ve <laughs> şimdi de öldürmeye çalışıyorlar.
Korkma. Bitti. Çıkaracağım seni buradan. Güvendesin artık. Sakın korkma. Sakin ol. Sakin ol.
Benim sana yaptıklarımdan sonra...
O senin görevindi. Hemen odaya gel.
Geliyorum abi.
Korkuyorum Esmer. Çok korkuyorum.
Seni götüreceğim. Gidiyoruz buradan. Kim o?
Benim abi Murat.
Gel.
Hiç kimsenin dikkatini çekmeden geldim abi.
Tut şunu kaldıralım.
Başka çaremiz yok.
Hayır, öyle bir adamla aynı yere mi koyacaksın? İstemiyorum.
Buradan çıkmak istiyorsan başka çaren yok.
Kimse yok abi.
Aşağıda buluşalım.
Kelime-i şehadet getir abi.
Geliyor.
Ne bu haliniz lan? Konuşsanıza be!
Abla, iki adam geldi kızı götürdü.
Siz de öyle heykel gibi durdunuz mu?
Yok abla, inanın kanımızın son damlasına kadar mücadele ettik. Ama mat etti adamlar bizi.
Kimdi? Gördünüz mü?
Abla görmeye fırsatımız bile olmadı. Vallahi billahi.
Allah'ın belası beceriksizler! Niye besliyorum lan ben sizi köpekler? Ha? Niye? Niye lan? Süleyman, depodan geliyorum. Kızı kaçırmışlar.
Kim? Kim kaçırmış?
Öğrenemedim. Kim içimize soktuysa o kaçırmıştır. Ya da kaçırtmıştır.
Bizi tehlikeye atacak bir delil yok değil mi?
Hayır. Hayır yok. Haçlı'dan haber var mı?
Hayır, yok. Hastanede de yok. Ölüsü de dirisi de yok. Oğlum dediğim insanın hayatını bile bile tehlikeye attım. Önce kendimi, sonra seni hiçbir zaman affetmeyeceğim.
Efendim, memur beyler sizi görmek istiyor.
Evinizde arama yapacağız efendim. Sinan Özcan tutuklu olarak tedavi gördüğü hastaneden kaçtı. Gidebileceği, saklanabileceği yerleri arıyoruz.
Ee, burada değil. Buyurun, buyurun arayın. Görevinizi yapın. Sen yol göster.
İçerilere bakalım.
Oğlum kurtulmuş. Yaşıyor Niran. Yaşıyor demek ki.
Ya, evet. Gözün aydın dostum.
İyi misiniz Roza Hanım?
Nasıl iyi olabilirim Haçlı? Niran da Süleyman da onun benim kızım olmadığından şüphe ediyorlar. Meleğimi, yavrumu casuslukla suçluyorlar.
Roza Hanım, Ezel... Ben onu size getirdim. Ancak tamamen rastlantı sonucu. O belki de
Hayır sus. O benim kızım. Buna inanmak ve bununla yaşamak istiyorum. Yavrum, meleğim. Ne yaptılar sana böyle? Ah, nasıl kıydılar sana bir tanem? Nasıl kıydılar? Kızım, kızım, kızım. Canım benim. Eselim.
iyileşecek. Her şey yolunda, merak etmeyin. Ona çok iyi bakıldı.
Seni hiç bırakmayacağım. Hep koruyacağım. Kimsenin sana zarar vermesine izin vermeyeceğim artık. Kimsenin. Bana yaptığın iyilikleri unutmayacağım Haçlı. Sen bana yıllardır özlemini duyduğum, yaşamadığım evlat sevgisini yaşattın. Ben her şeyi olduğu gibi kabul ettim.
Ben belki de istemeden kötülük yaptım size.
Sakın böyle düşünme. Ben hiç mutlu olmadığım kadar mutluyum.
Ben burada daha fazla kalamam. İzimi bulacaklardır. Burası güvenli değil. Polisler ben yokken burayı da aramışlar.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Bir süre ortalardan kaybolacağım.
Lütfen burada olduğumuzu, kızınızın burada kaldığını kimse bilmesin. Yaşadığını bile bilmiyormuş gibi davranın.
Sen merak etme. Bu ikimizin arasında bir sır olarak ölene kadar kalacak.
Teşekkür ederim.
Haçlı, kendine dikkat et.